altı, beş, dört, üç, iki, bir, ateş!
Balıkesir Üniversitesi ikinci defa katılıyoruz. Çok memnunuz. Teşekkür ederiz. Geçen sene on kişilik bir takımımız vardı. Bu sene yüz kişiye çıktı takımımız. Yani o hevesle inşallah. Evet, ondan yüze çıkardık. yedi kate-, Balıkesir yedi kategoride katıldık bu senede.
Evet, roketçiler geliyor. Balıkesir'den yüz.
Efendim artık
Rize'den de gelecek.
İki, iki takım.
İki, iki, kaç kişi?
Ee, kaç kişi? on bir kişi. Diğer takımda beş kişi.
Balıkesir'den yüz en az dört yüz yapmanız lazım.
Bizim
Evet, tebrik ediyoruz. Geliyor işte tam bağımsız Türkiye. Biz Teknofest'te büyüdük, göklere yürüdük. Heyecanı gördük en zirvesini de. Şimdi sıra sende, hayal et birlikte. Geliyor işte tam bağımsız Türkiye.
Misya değil mi? Misya benim de memleketim Balıkesir'den geliyorlar. Geçen sene bolca konuşmuştuk.
Çok sevindik.
Evet.
Desteklerinizle geldik, evet.
Evet, sizin destekleriniz yeter hocam.
Sağ olun.
Yüksek irtifada olacak. Yüksek irtifa şöyle e, bu atış çok önemli. Yüksek irtifa olduğu için zorlu görevin bir altındaki kademe olacak mı hocam?
İnşallah ümitliyiz. Bir seneden beri buna uğraşıyoruz. Son otuz saniye çok heyecanlı.
Neler hissediyorsunuz hocam?
Çok mutluyuz. Öğrencilerimizi tebrik ediyoruz. Gençlerimizi tebrik ediyoruz.
Evet, şu an
Etmeyi unutma.
evet Roketsan e, mühendislerimiz de o heyecanı paylaşıyorlar. dokuz,
yedi, altı, beş, dört,
iki, bir, Bismillah ateş dedik. Yüksek irtifa Misya. Ufak bir salon. Evet. Kaç fite çıkacak hocam? Kaç fite çık?
altı bin hedefimiz. altı ve sorunsuz atladı.
altı bin hedef. Evet, şu an veriler geliyor mu? Evet, şöyle. Öykü Hanım, veri geliyor mu?
Aviyonik'ten aldık, görev yükünü kontrol edeceğiz.
Evet, şu an paraşüt açmasını bekliyoruz. Yüksek irtifada da tarih yazacak mıyız? Burada roket yarışında Hisar atış alanındayız. Balıkesir'den gelen ekibimiz Misya Roket takımı yüksek irtifada. Değerli Profesör Doktor Ayhan İstanbullu da evet, takımımızın danışman hocası ve paraşütü açtı. Ve paraşütü açtı. Neler hissediyorsunuz? Neler hissediyorsun?
Hocam çok mutluyuz sonunda mı?
Evet, onların sevincini görüyorsunuz. Onların sevinci, onların başarısı, ülkemin başarısı oluyor. Evet, burada görüyorsunuz aynı anda diğer takımlar da şu an göz semada. Evet, neler oluyor bir anlatabilir misin?
Çok heyecanlıyım. Çok güzel bir duygu. Kendimi ifade edemiyorum şu an.
Evet hocam, ilk paraşütü açtı.
Çok sevinçliyiz. Bu anı bekliyorduk. Çok bilemiyorduk. Ne diyeceğimizi bilemiyorum. Yani açıp açmayacağını bilemiyorduk. Allah'a şükür açtı.
Şimdi görev yükü açıldı. İkinci paraşüt açıldı mı onu bekleyeceğiz.
Evet, evet.
İkinci paraşütü bekliyoruz burada.
Evet.
Evet, yük...
Ve Balıkesir'den tüm sponsorlarımıza, bizi destekleyen esnafı, sanayicisi, üniversitesi
Şu an hocam ekranda gördük, paraşütü gördük. Evet, ekrana da yansıtıyoruz.
Vazgeçer miyiz senden?
Evet, atışlar için son on beş dakika anonsu geldi ama ben hemen burada Şİ-RA takımıyla konuşacağım. Belki yayını e, direkt atışlara geçeceğiz, onu da bilmiyorum. Çünkü zamanla yarışıyoruz. Evet, roket yarışlarında atışlardayız. Hemen sizleri tanıyalım. Hızlıca geçeceğim arkadaşlar çünkü biliyorsunuz anonslar geldi. Siz de atış yapacak takımlardan birisiniz. Hemen kendinizi, takımınızı, üniversitenizi anlatmanızı isteyeceğim.
Ee, Biz Balıkesir Üniversitesi'nden katılıyoruz. Ee, Şİ-RA Yüksek İrtifa Roket takımıyız. Sene başından beri emek verdik. Bugün emeğimizin karşılığını göreceğiz. İnşallah başarılı olmayı hedefliyoruz. Ee, sene başından beri düzenli olarak çok çalışmalarda bulunduk. Takım olarak çok emeğimiz var. İnşallah karşılığını alırız.
E, takımdaki görevin nedir?
Ben aviyonikte görevliydim. Ee, aviyonik gökyüzündeki bizim roketimizin e, ateşlemesini vesaire haberleşmesini sağlayacak. İnşallah başarılı olacak.
İnşallah diyorum. Var mı bir mesajın, selam yolu yollamak istediğin birileri?
Bizden desteğini esirgemeyen tüm arkadaşlarımıza ve destekçilerimize teşekkür ediyoruz. Selamlarımızı iletiyoruz.
Ben de çok teşekkür ederim. Hemen e, Doçent Doktor Fatih Balıkoğlu ile efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben Şİ-RA takımın danışmanı oluyorum. Ee, Balıkesir Üniversitesi Makine Mühendisliği'nde e, Mekanik Ana Bilim Dalı'nda Doçent Doktor Fatih Balıkoğlu. Ee, takıma tüm yıl boyunca destek olduk. Ee, arkadaşlar da tabii kendi emeklerinin karşılığını bugün alacaklarına inanıyorum. Ee, burada birçok şey öğrendiler. Burada birçok e, ana bilim dalından arkadaş var. Elektrik, elektronik var, bilgisayar var, makine bölümlerinden öğrenciler var. Burada hem takım çalışmasını öğrendiler, hem kriz anında sakin kalmayı öğrendiler. Birçok e, burada e, takım çalışması sırasında öğrendikleri şeyler oldu. Bugün de inşallah onun meyvesini alacaklarını düşünüyorum. Ee, burada tabii ki hem sponsorlarımıza hem de Balıkesir Üniversitesi'ne teşekkür ediyoruz. Bize desteklerinden dolayı. Ee, çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Atışlarda birlikte olacağız zaten. Yüksek irtifa olacak. Heyecanla bekleyeceğiz.
Evet, evet. E, valla biz de heyecanlıyız bugün. Dün montaj sırasında da stresliydik, heyecanlıydık. Bugün de gökte e, roketi görünce tabii mutlu olacağız. Bekliyoruz o anı.
Tamam hocam, hemen diğer arkadaşın yanına geleceğim. Mustafa Bahtiyar.
Evet.
Mustafa'nın bir özelliği var. Herkesin girmek istediği o Fergani'de. Ee, değil mi? Şey, kimdi? Sen...
Bendim Delta B'de staj yaptım.
Evet, evet, Delta V ve Fergani ekibinde e, staj yaptın.
Evet. Evet. Evet.
E, bir tan- kendini tanıtmanı isteyeceğim ve hemen ardından da e, roketteki görevini anlatacaksın.
Ben Balıkesir Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliğinden yeni mezun oldum Haziran ayında. Ben roketimizde de şey aviyonik sorumlusuydum. Kartın tasarımı olsun, aviyonin üretimden tasarlanmasına her bir aşamasında yer aldım. İşte bu sene işte bir yıldır roket yap- yapıyoruz. Ben ilk geçen yıla katılmıştım misyon olarak. İki yıldır bu işlerle uğraşıyorum. Ben gençlerin bu e, platformlara katılıp kendilerini geliştirmelerini ve kanıtlamalarını çok tavsiye ederim. Çünkü zaten e, biliyorsunuz ki e, bu platformlar sayesinde biz kendimizi geliştiriyoruz. E, bir şekilde bağlantı kurmaları gerekiyor. En güzel Teknofest zaten biliyorsunuz ki dünyada e, adından söz ettiriyor. Geç, e, dün de e, I R E C'in şeye geldi, baş sorumlusu geldi. Bizi de çok beğendi zaten. Umuyorum da gençler e, bu yolda devam eder, bu yolda çok kendini geliştirir.
Evet, beş dakika anonsu da geldi.
Evet.
Birazdan da sizin atışınızın anonsu gelecek.
Evet. İkinci kampanyadayız biz. İkinci takımız. Ee, bir yıllık bir süreç var. Çok heyecanlıyız. Umuyorum da roketimiz uçar ve kurtarırız. Ee, inşallah da e, bu yolda gösterdiğimiz mücadelenin de sonuçlarına, sonuçlarını e, görmüş oluruz.
Çok teşekkür ediyorum. Hızlıca geçeceğiz. Evet, artık son beş dakika verdi çünkü biz de kameralarımızı hemen öteki tarafa doğru konumlandırıp atışları canlı yayında vereceğiz. Evet, hemen seni tanıyalım.
Ben Furkan Durmaz, Balıkesir Üniversitesi'nde makine, sını- e, makine bölümünde üçüncü sınıf öğrencisiyim. Şİ-RA Roket takımımızda mekanik ekip sorumlusu olarak görev alıyorum. Daha çok yapısal olarak görev alıyorum. E, bunun dışında on aylık bir çalışmamız var. E, uykusuz gecelerimiz oldu son zamanlara doğru. Bunların inşallah e, yaptığımız çalışmaların karşılığını almayı düşünüyoruz. İnşallah güzel bir şekilde uçurup, roketimizi indirip güzel bir başarı elde etmeyi amaçlıyoruz burada.
Evet, var mı selamın, e, söylemek istediklerin?
Tabii ki üniversitemize ve sponsorlarımıza çok teşekkür ederiz. Aileme de buradan selam söylüyorum.
Evet, hızlıca gidiyoruz çünkü arkadaşlar da hızlı konuşuyor. Çünkü son, son beş dakika anonsu verildi. Hemen seni tanıyalım.
Emircan Turan, takımın takım e, takım kaptanıyım. İlk zamanlardan beri yarışmaya katılıyorum. E, evimin bahçesinde roket motoru yaparak başladım bu serüvene. E, böyle
Evin bahçesinde komşular biraz tedirgin olmuştur sanırım.
Evet, hatta evimizin altında yapıyorduk. İyi ki patlamadık. Şu an daha güvenli bir şekilde kendimiz roket yapıyoruz. Bugün mekaniksel olarak şu an burada farklı bir tasarımlarla geliyoruz. Hatta kendimiz e, anlaşmalı olduğumuz firmalarla kompozit denemeleri yapıyoruz. Şu an roketimizde halihazırda var. E, dün bir uçuş yaptık, bugün de bir uçuş yaptık. Tüm arkadaşlarımız da yaptı. Bazıları kurtaramadı. E, bizler bugün e, çocuklarımız için uçuyoruz. Sevgi evindeki ve huzur evindeki çocuklarımızı da boyattık ki üstünde gördüğünüz de onların boyası.
E, onların adına uçacağız. Roketimizin ismi Umut Işığı. O, onlara bir umut oluruz. Geleceğimize bir umut oluruz. Sayın Selçuk Bey'in, e, Roketsan Genel Müdürümüzün ve valimizin de elleri izini yaptırdık dün. Umarım başarılı oluruz. Umarım ekip olarak başarılı.
Sadece onların değil, bir ülkenin umudu olacaksınız inşallah diyoruz ve hemen sıradaki arkadaşa gideceğim.
Evet.
Merhabalar, ben Arda Alınak. Makine mühendisliğinden bu sene mezun oldum. Ee, Şİ-RA Yüksek İrtifa Roket takımında e, mekanik tasarım, kurtarma sistemi tasarım ve roket genel tasarımından sorumluydum. Ee, bu süreçte işte roketimizin daha özgün bir şekilde diğer roketler dışında ya S G Ö, patlama, onun dışında yeni bir tasarım getirerek biz buraya getirdik roketimizi. D C motorlar yardımı sayesinde biz roketimizi açıyoruz. Zaten dün de bayağı incelediler. Roketsan'daki işte hakemlerimiz bayağı e, roketimizi inceledi. Farklı buldular. Bizi tebrik ettiler böyle bir farklı bir tasarımla geldiğimiz için. Heyecanlıyız. Uçurmayı bekliyoruz. İnşallah kapaklarımız açılır ve güvenli bir şekilde indiririz.
İnşallah diyorum. Hemen sıradaki arkadaşımı tanıyacağım.
Merhabalar, ben Fatih Aydın. Balıkesir Üniversitesi e, Mekanik ve Makine Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. E, dün e, montaj aşamasına geçtik. Bugün inşallah e, roketimizi atacağız. Derece bekliyoruz. E, ben ilk defa yarışmaya katılıyorum. Benim için e, yepyeni bir tecrübe. Burada örnek aldığımız insanların her biriyle karşılıklı tanışmak bizim için çok güzel bir imkan. Bu imkanı en güzel şekilde değerlendirmek istiyoruz. Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Efe Ulaş. Hemen seni tanıyalım hızlıca.
Merhaba, ben Efe Ulaş. Merhaba, ben Efe, Efe Ulaş. Balıkesir Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümündeyim. İkinci sınıf öğrencisiyim. Yazılım ekip sorumlusuyum. Ee, dün montajı başarılı bir şekilde gerçekleştirdik. Bugün inşallah atış yapacağız. Ee, algoritmamıza güveniyoruz. İnşallah yere indireceğiz.
İnşallah. Mücahit Gök. Ee, roketin adı neden Şİ-RA? Hemen kısaca anlatmak isteyeceğim. Son bir dakika anonsu gelecek.
Şira, Samanyolu'ndaki en parlak yıldız anlamına geliyor. Bu yüzden e, Şİ-RA ismini koymayı tercih ettik. E, kendimden bahsedeyim. Ben Mücahit Gök, bilgisayar mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. E, rokette yazılım ekibinde uçuş kontrol bilgisayarının yazılımında görev aldım. E, Diğer takımdan farklı olarak kapakçık sistemi yaptık, barutlu sistem yapmadık. Sosyal sorumluluk olması adına da roketimizin tasarımını e, sevgi evindeki çocuklarımıza ve huzur evindeki yaşlılarımıza e, ellerini bastırdık. Onun dışında bir senelik emeğimiz var. Bu e, proje bizim için büyük bir tecrübe oldu ve sonucunu birazdan atışta göreceğiz. O şekilde.
Evet.
Geliyor işte tam bağımsız Türkiye.